Merhaba sevgili gençler. Kerim Hoca ile Matematik kanalına hoş geldiniz. 2022-2023 eğitim öğretim yılı Mayıs ayı örnek matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Sınava kısa bir süre kaldı. Örnek soruların çözmenizde büyük fayda vardır arkadaşlar. Şimdiden başarılar diliyorum. Evet, birinci sorumuz. Alanı 224 kök 5 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki bir panoya her birinin kısa kenar uzunluğu 2 cm olan dikdörtgen şeklindeki resimler birer kısa kenarları doğrusal olacak ve uzun kenarları çakışacak biçimde şekil 1'deki gibi yerleştirilmiştir. Bu resimlerden renkleri aynı olanlar birbirleriyle özdeştir. Şekil 1'de kırmızı resimler sabit olmak üzere beyaz ile mavi resimler birer kısa kenarları ve kırmızı ile sarı resimlerin birer kısa kenarları doğrusal olacak biçimde kaydırılarak şekil 2'deki görüntü oluşturulmuştur. Buna göre sarı resimlerden birinin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar burada kısa kenar uzunluğu 2 santimetre dediğine göre, yani bunların her birini 2 santimetre yazdığımızda toplam burası 14 santim olmuş oluyor. Alan 224 kök 5 ise ben uzun kenarı bulmak için 224 kök 5'i 14'e bölersem 16 kök 5 santimetre bulmuş oluyorum. Demek ki bu uzunluğun tamamı 16 kök 5. Şimdi şurada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burası 6 kök 5'miş şekil 2'de. 6 kök 5 ise tamamı 16 kök 5. O zaman beyazın uzunluğu 16 kök 5'ten, beyazın uzunluğu nasıl buluruz? 16 kök 5'ten 6 kök 5'i çıkartırsam o da eşittir 10 kök 5 olur. Demek ki beyaz 10 kök 5 arkadaşlar. Burada 1 kök 5 var, 11 kök 5. O zaman aşağıdaki şu uzunluk, yani şurası 5 kök 5 olmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü 10 kök 5, 1 kök 5 daha 11. O zaman burasının uzunluğu ne olmuş oluyor? 5 kök 5'tir diyebiliriz. Sevgili gençler, bakın 6 kök 5 burası. 5 kök 5 de burası. Bu ikisini topladığımızda 11 kök 5. 6 kök 5 artı 5 kök 5 11 kök 5'tir arkadaşlar. Tüm uzunluk 16 kök 5'ti. 16'dan 11 kök 5'i bulup çıkartırsam şu mavinin uzunluğunu bulmuş olur. O zaman mavinin uzunluğu 5 kök 5 olmuş oluyor. Peki mavinin uzunluğu 5 kök 5 ise 2 kök 5 burada. O zaman kırmızıya 3 kök 5 kaldı. Kırmızı 3 kök 5 ise burası da 5 kök 5'ti. Sarı istiyor bizden. Sarı 3 kök 5 ile 5 kök 5'in toplamıdır arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı o da eşittir 8 kök 5 olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Evet, hemen vakit kaybetmeden geldik ikinci soruya. İkinci sorumuz, üzerinde birer asal sayının yazılı olduğu toplar şekildeki gibi iki kutuya yerleştirilmiştir. Birinci kutudaki topların üzerinde yazan sayılar aşağıda gösterilmiştir. Kutuların her birinden aynı anda bir top alınıp birbiriyle yer değiştiriliyor. Yerleri değiştikten sonra birinci kutudaki 4 top üzerinde yazan sayılar birbirleriyle çarpılarak K sayısı, İkinci kutudaki 3 top birbirleriyle çarpılarak L sayısı elde ediliyor. K ile L aralarında asalsa K artı L en az kaçtır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, şimdi burada diyor ki asal sayılar yazılıymış arkadaşlar. Burada 2, 3, 7 varmış. En az istediğine göre ben bunları 2, 2, 2 verebilirim. O zaman bir tanesini yer değiştirdiğinde, mesela şuradaki 3 ile 2 yer değiştirdiğimizde, ama burada ikiler olduğu için 2 tane hepsini 2 seçemem. Çünkü çarpımı 2'nin katı, burası da 2'nin katıdır. Olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bundan vazgeçelim. Şöyle yapalım. 2, 3, 3 seçeyim. Şuradaki 3 ile şuradaki 2'yi yer değiştireyim arkadaşlar. Yani şöyle bir şey olur arkadaşlar. Şuraya ne oldu? Buraya 2 geldi. Buraya da 3 geçmiş oldu. O zaman K sayısı 2, 3 adet olduğu için 2'nin 3. kuvveti çarpı 7. L de 3'ün 3. kuvveti. 3'ün 3. kuvveti 27. 2'nin 3. kuvveti 8. 8 kere 7 56. K ile L'nin toplamı 56 artı 27'den o da eşittir 83 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir şey olursa arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı şekilde açıklama yaparım. Şimdi geldik 3. soruya. Bir etkinlik için Ali, Banu, Ceren ve Demir bilet almış satmışlardır. Sattıkları toplam bilet sayısının dağılımı daire grafiğinde, Ali ve Banu'nun sattığı tam bilet ve öğrenci bilet sayıları ise sütun grafiğinde gösterilmiştir arkadaşlar. Ceren'in sattığı tam bilet sayısının satmış olduğu toplam bilet sayısına oranı ile Ali'nin sattığı tam bilet sayısının satmış olduğu toplam bilet sayısına oranı birbirine eşittir. Burası çok önemli. Tam bilet sayısı 15 TL, öğrenci bilet ücreti 10 TL olduğuna göre Ceren'in bilet satışından elde ettiği gelir kaç Türk lirasıdır? Arkadaşlar, Ali kaç tane bilet satıyor toplamda? 100, 150 daha 250 tane satıyor. Banu kaç tane bilet satıyor? 250, 300 daha 550 tane. Ali ile Banu toplam kaç tane bilet satmış oluyor o zaman? 250, 550 daha 800 tane bilet satıyor arkadaşlar. Şimdi Ali ile Banu'nun buradaki merkez açısı kaçtır? 80 ile 120 topladığımızda 200, 160 derece. O zaman şöyle bir orantı yapabilirsiniz. Bu 800 tane bilet 160 dereceyi gösteriyor. Yani 800 bilet 160 derece ise arkadaşlar. Mesela 80 derece bize kimi soruyor arkadaşlar? Ceren'i soruyor. 120 derece ne olur? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın 8'in 2 katı 16. Burada da 600 diyebilirsiniz arkadaşlar. Direkt oran orantı yaparaktan burayı 600 bulabilirsiniz. Demek ki 120 derece Ceren 600 tane bilet satmıştır. Yani bunu da şöyle bir şey yaparsak arkadaşlar. Şurada tam bilet sayısının Ali'nin diyor sattığı tam bilet sayısının satmış olduğu toplam bilet sayısına. Ali tam bilet sayısı kaçtır arkadaşlar? 100'dür. 100'ün tümüne oranı, tümü 250'ye oranı. Aynı zamanda Ceren'in tümü 600'dür. Tam bilet sayısını x bulacağız arkadaşlar. Şimdi buradan sıfırları yok edersek arkadaşlar. Efendime söyleyeyim burayı 5'e böldüğümüzde 2, 5'e böldüğümüzde 5. 1200'ü 5'e bölersek arkadaşlar burada ne çıkar? Buradan 1200'ü 5'e böldüğümüzde 240. Demek ki Ceren 240 tane tam bilet satmıştır. Peki tam bilet ücreti ne? 15 TL. O zaman 240 çarpı 15. Peki geriye kalan 360 tane, o da öğrenci bileti 10 TL satıyor arkadaşlar. 3600 240 15 ile çarptığımızda 3600, bu ikisini topladığımızda 7200 elde ederiz. Doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili gençler. Şimdi geçiyoruz bir sonraki sorumuz dördüncü soruya. Dördüncü soruda kısa kenar uzunluğu 2x artı 6 olan dikdörtgen şeklindeki özdeş iki kağıttan her biri 3 karesel ve bir dikdörtgensel bölgeye aşağıdaki gibi ayrılıyor. Renkleri aynı olan bölgelerin alanları birbirine eşit. Turuncu bölgelerin birinin bir kenar uzunluğu sarı bölgenin bir kenar uzunluğundan 2 cm fazladır. Bakın buna göre diyor beyaz dikdörtgen alanın yeşil dikdörtgen alanı kaç santimetre fazla olduğunu veren cebirsel ifade kaçtır? Arkadaşlar 2x artı 6 ise 2'ye böldüğümüzde burası x artı 3. Bunlar x artı 3 olmuş olur. Şurası da x artı 3 olur. Sarı bölgenin bir kenar uzunluğu turuncudan 2 santimetre turuncu 2 santimetre fazlaymış. Demek ki burası da x artı 1, burası da x artı 1 olmuş olur. Tümü 2x artı 6 ise demek ki burası da x artı 5 oldu yeşil. Evet, şimdiki bakın burası 2x artı 6 ise bu da 2x artı 6'dır. Ve burası da 2x artı 6, burası da 2x artı 6'dır. Dolayısıyla buranın bir kenar uzunluğu topladığımızda 5x artı 13 oldu. 5x artı 13 oldu. Peki o zaman 5x artı 13'ten ben 5x artı 13'ten kimi çıkartacağım? Şu ikisinin toplamını çıkartırsam beyazdaki şuradaki bölgeyi bulmuş oluyorum. Bu ikisinin toplamı 3x artı 9'dur. Çıkarttığımda arkadaşlar, burayı parantezde çıkarttım lütfen. 5x'ten 3x çıktı 2x. 13'ten 9 çıktı arkadaşlar. 4 kaldı. Demek ki burası 2x artı 4'müş arkadaşlar. Peki uzun kenarda 2x artı 6 idi. Bunu biliyoruz. Bu ikisinin çarpımı alandır. 2x artı 6 çarpı 2x artı 4. Eksi yeşil bölgenin alanını bulalım. Burası x artı 1 ise arkadaşlar. Burası x artı 5. Şurası da x artı 1'dir arkadaşlar. Şuradan dolayı x artı 1 ile x artı 5'i çarpacağız. X artı 5 çarpı x artı 1'dir. Arkadaşlar buradan şöyle bir şey yapabiliriz. Bunları çarptığımda sevgili gençler, burayı çarptığımızda 4x kare. Bakın burada 8x, 6 kere 2 12 daha 20x oldu. 6 kere 4 24 olur. Eksi bununla çarptığımızda x kare. Buradan 1x, 5x daha 6x. Önünde eksi var. Eksi 6x artı 5 eksi 5 olur. Dolayısıyla 4x kareden x kare çıktı. 3x kare. 20x'ten 6x çıktı. 14x. Artı 24'ten 5 çıktı da 19 olur. O da doğru cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz sevgili gençler. Bu tarz sorularda x yerine herhangi bir değer yazaraktan da yani x yerine 2 yazıp yine aynı şekilde soruyu çözebilirsiniz. Kısa ve pratik yoldan söyleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, geldik 5. soruya. 5. sorumuzda şöyle diyor. Bir okulun öğrencileri futbol takımı için logo tasarlayacaktır. Bu tasarım için kısa kenar uzunluğu 3 kök 6 olan dikdörtgen şeklinde kağıda aşağıdaki gibi iki eşkenar üçgen çizilerek maviye boyanmıştır. Daha sonra bu kağıt köşegeni boyunca kesilerek iki parça elde edilmiştir. Bu parçalar eşkenar üçgen tabanları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi birleştirildiğinde parçaların birer köşesi bulundukları kenarların orta noktalarıyla çakışmıştır. Evet, burası orta noktaymış arkadaşlar. Logodaki mavi boyalı kısmın çevre uzunluğu 192 olduğuna göre şimdi 192 64 çarpı 3'ten o da eşittir 8 kök 3'tür. 8 kök 3 burada 4 tane kenar olduğu için arkadaşlar 4'e böldüğümüzde o da eşittir 2 kök 3 olmuş olur. Yani burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Demek ki burası 2 kök 3'müş. Peki bu kısa kenarları kök 3 burası, 2 kök 3 de burası, 2 kök 3 de burasıdır arkadaşlar. Buradan dolayı kök 3'tür burası. Topladık, burası 4 kök 3. O zaman orta nokta olduğuna göre burası da 4 kök 3'tür. Demek ki bizim bir kenarımız 8 kök 3 oldu. Burası 8 kök 3. 8 kök 3 ile Dikdörtgenin diğer kenarı 3 kök 6'dır. 3 kök 6'yı çarptığımızda 24 kök 18 olur. Arkadaşlar kök 18 9 kere 2'dir. 9 dışarıya 3 çıkar. O da 24 çarpı 3'ten 72 kök 2 olur. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Evet, sorular kaliteli ve güzel. Arkadaşlar şimdiye kadarki bütün örnek soruların çözümlerini kanalımda bulabilirsiniz. Video beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Geldik 6. soruya. 6. soruda bir kırtasiyede 640 adet kırmızı, 520 adet mavi bilye vardır. Bu bilyelerin tamamı her kutuda eşit sayıda ve aynı renkte bilyeler olmak üzere en az sayıda kutuya konularak satılacaktır. Aşağıda bu kırtasiyede satılan bir kırmızı bilye kutusunun ve bir futbol topunun fiyatı verilmiştir. Bu kırtasiyede gün sonunda kırmızı bilye kutusu ile futbol topu satışından elde edilen gelir birbirine eşit ve satılmayan mavi bilye kutusu sayısı satılmayan kırmızı bilye kutusu sayısından 3 katıdır. Bu kırtasiyede aynı günün sonunda bu üç ürün satışından elde edilen toplam gelir 2500 TL olduğuna göre mavi bilye kutusunun satış fiyatı kaç Türk lirasıdır diye soruyor. Arkadaşlar 640 adet ve 520 adet ortak böleni bulalım. 640 ve 520 şöyle alt alta yazdığımda şu sıfırları sadeleşiyor. 4'e bölünürse 16, 4'e bölünürse 13. Bu her ikisi de 60 sıfırlarını sadeleştirdik ve 4'e bölündük. O zaman bunların ortak bölenleri, EBOB'ları 40'tır kısaca diyebiliriz. Yani 640'ı 16'ya bölersek 40'tır. O zaman her birine 40 tane bulunacak şekilde kutulara koyabiliriz. 640'ı 40'a böldüğümüzde 16, kırmızılardan arkadaşlar 16 kutu, mavilerden 13 kutu. Şimdi diyor ki buradaki kırmızı kutulardan ve toplardan elde edilen gelirler eşittir. 60 ile 75'in ortak bölenini bulduğumuzda, ortak katını bulduğumuzda arkadaşlar 15'e böldüğümüzde 4, 15'e böldüğümüzde 5. Bunların ekokları da çapraz çarptığımızda 300'dür arkadaşlar. Ortak katı bunların ekokları kısaca en sade halini yazıp çapraz çarpabilirsiniz. Cevabı ekokları 300'dür. Yani 300'ü arkadaşlar 60'a böldüğümüzde, bakın 300'ü 60'a böldüğümüzde buradan 5 kutu satılmıştır o zaman kırmızıdan. Geriye 11 kutu Burada mavilerden hani 3 tane satılmayan fazla olduğu için bu durum oluşmamış oluyor. Peki 300'ün katı olan 600'ü 60'a böldüğümüzde 10 kutu olur. 10 tane kırmızı kutu giderse demek ki geriye 6 tane kalmıştır. Bunun 6'nın 3 katı maviler satılmayandır. 18 tane zaten toplam 13 tane kutu var. Bu durum da gerçekleşmiyor arkadaşlar. O zaman 900, 300'ün bir katı olan 900'ü 60'a böldüğümüzde 15 kırmızı kutu satılmış, satılmayan bir tane. Satılmayan bir tanedir arkadaşlar. O zaman mavilerden de satılmayan 3 tane vardır. Çünkü öyle diyor burada. 3 katıdır diyor. O zaman mavi toplam 13'tü. Mavi satılan 10 adettir arkadaşlar. 10 adet satılmıştır. Peki şimdi bize diyor ki kırmızılardan elde edilen gelir. Kırmızılardan arkadaşlar kaç tane kutu satılmış? 15 kutu. Her biri 60 liradır. 15 çarpı 60'tan 900 lira. 900 lira kırmızı kutular. Futboldan da bu toplardan da aynı şekilde gelir elde ediliyor. 1800 lira. Eğer ben 2500'den 1800'ü çıkartırsam 700 lira mavi kutulardan elde ettiğim gelirdir arkadaşlar. Dolayısıyla 700 lira mavilerden kaç tane? 10 kutuydu. 700'ü 10'a böldüğümde arkadaşlar o da demek ki her bir kutunun fiyatı 70 TL'dir. Doğru cevap D seçeneğidir. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum 7. soruya sevgili gençler. 7. soruda bir okul bahçesinde öğrencilerin gösterileri için her daire bir öğrenci gelecek biçimde önce birinci plandaki gibi karesel bölge şeklinde bir yerleşim planı oluşturmuştur. Birinci planda bulunan toplam öğrenci sayısı buymuş arkadaşlar. Kare ve bakın buraya dikkat ettiğinizde burası 3x, burası 6. Demek ki burada 3x artı 6 tane toplam öğrenci vardır diyoruz. Daha sonra karesel bölgenin ilk 6 sırasındaki bütün öğrenciler yerinde kalacak, diğer öğrenciler tamamı ise ikinci plandaki gibi 9 sıradan oluşan bir dikdörtgensel bölge oluşturulmuştur. İkinci planda sadece bir sıradaki öğrenci sayısını veren cebirsel ifade nedir? Arkadaşlar burada diyor ki buradaki 6 sıra 6 sıra yerinde kalıyor. O zaman buradan 6 sıra giderse arkadaşlar 3x sıra kalıyor. 3x ile öğrenci sayısı 3x artı 6'yı çarpacağız. 3x çarpı 3x artı 6 öğrenci sayısıdır.
Bunları 9'ar 9 sıraya böleceğiz arkadaşlar. O zaman burayı 9'a böleceğim sevgili gençler. Bunu dağıttığımda arkadaşlar 9x kare artı 18x olur. 9'a böldüğümde lütfen 9'u her iki tarafı da 9 parantezine alın. 9'a aldığımızda 9'lar sadeleşir. X kare artı 2x olur. O da C seçeneğindedir. İstenen cevap. Peki hiç vakit kaybetmeden sevgili gençler geldim 8. soruya. 8. soruda 6 üzeri 10 adet diyor. Kağıdın yarısı 18'li, diğer yarısı 24'lü olacak şekilde iki gruba ayrılıyor. Her 18'li kağıt grubu için 6 zımba teli, her 24'lü kağıt grubu için 8 zımba teli kullanılarak kağıtlar birbirine tutturuluyor. Bir kutudaki zımba teli sayısı 2 üzeri 10 olduğuna göre bu iş için kaç kutu zımba teli kullanılır? Değerli arkadaşlar, önce 6 üzeri 10'u yarısı burada kullanılıyor. 6 üzeri 10'un yarısı burada kullanılıyor. Sonra diyor ki 18'li gruplar. O zaman burayı 18'e böleceğiz. Yani 18'e bölmek demek direkt şöyle 18'e bölebilirsiniz arkadaşlar. Burayı da 24'e böleceğiz arkadaşlar. 24'ü direkt buraya yazabilirsiniz. Yani paydaya yazabilirsiniz 24'e böldüğümüzü. Diyor ki kısaca arkadaşlar burada 18'lik her bir grup için 6 zımba teli, o zaman 6 ile çarpıyoruz sevgili gençler. Yine 24'lü zımba teli için de 8 tane zımba teli kullanılmıştır. Yani burada kullanılan toplam zımba telini şöyle bulabiliriz sevgili gençler. 6 ile 18 sadeleşir değerli arkadaşlar. Burada 3 kaldı. 2 kere 3 6. 6 üzeri 10'u 6'ya bölerseniz 6 üzeri 9 adet zımba teli kullanılmıştır. 8 ile 24'ü sadeleştirdiğimizde yine 3 olur. 2 kere 3 6. 6 üzeri 10'u yine 6'ya böldüğümüzde 6 üzeri 9. 2 tane 6 üzeri 9 oldu. Bir kutuda 2 üzeri 10 tane zımba teli varmış. 2 üzeri 10'a böldüğümüzde 6 üzeri 9, bu 2 üzeri 1 olduğu için 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 10 sadeleşirse 2 üzeri 9. Dereceleri aynıysa bölebilirsiniz. 6'yı 2'ye böl 3 üzeri 9. 3 üzeri 9 27 üzeri 3 ile aynı anlama gelir. Doğru cevap A seçeneğidir sevgili gençler. Şimdi geçiyoruz 9. sorumuza. Değerli arkadaşlar, bir mağazada bulunan 4 farklı renkli gömlekten renkleri aynı olanların fiyatları birbirine eşittir diyor.
Mağazada bulunan gömleklerin sayısının renklerine göre dağılımı grafik 1'de, mağazada bulunan gömleklerin toplam fiyatının renklerine göre dağılımı grafik 2'dedir. Buna göre gömleklerin renklerine göre birer adedinin, bakın burası önemli, birer adedinin fiyatını gösteren kareli zeminde sütun grafiği aşağıda hangisi olabilir? Burada 30 derece var arkadaşlar. 90 derece de burada var. 120 derece burada. 120, 120 daha 240. O zaman buraya kaç derece kaldı? 120 derece kaldı. Buraya yazdık 120 derece. 90, 90, 180, buraya da 120 derece kaldı. Şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Bunları bakın hepsi 30'a bölünüyor. 30'a bölünürse burada bir adet 1K tane olsun. Bir gömlek olsun. Sarıdan o zaman 30'a böldüğümüzde 3, 120 30'a böldüğümüzde 4, 120 yine 30'a böldüğümüzde 4K gömlek vardır arkadaşlar. Burada da yine arkadaşlar bunlar 30'a bölünüyor sevgili gençler. 30'a böldüğümüzde şöyle bir şey olur. 30'a bölsek 3 renklerine göre diyor toplam fiyat 3 T lira. Burada 3 T lira olsun. Burası 30'a böldüğümüzde 2 T lira. 30'a böldüğümüzde 4 T liradır. Yani burada şöyle bir şey. Bakın kırmızıları düşünelim. Şimdi kırmızıya geldik arkadaşlar. Kırmızı burada renklerine göre dağılımı. 1K tane 3 T lira. Toplam fiyat 3 T lira. O zaman bir kırmızı için bir kırmızının fiyatı toplam parayı gömlek fiyatına bölelim. 1K taneydi. K'ya 1'e bölüyoruz. 1K'ya böldük. Gelelim sarıyı bulmaya. Sarının fiyatı arkadaşlar fiyatı 3T lira. 3T'yi 3K'ya bölüyorum arkadaşlar. Gelelim maviyi bulmaya arkadaşlar. Mavi de 2T liradır. Toplam kaç tane mavi var? 4K tane var. Gelelim turuncuyu bulmaya arkadaşlar. Turuncu 4T lira. Toplam 4K tane vardır. Bakın şimdi burada gerekli düzenleme yaparsak sevgili gençler. Bu K bölü T bölü K hepsinde var. Burası 3 oluyor. Burası 3'ü 3'e böldük 1 oluyor arkadaşlar. 2'yi 4'e böldük 1 bölü 2 oluyor arkadaşlar. Burası da 1 oluyor. Bakın sarı ve turuncu eşit olacak. Bakın. Ve kırmızı 3 kat olacak. Evet. Sarı ve turuncu eşit. Kırmızı doğru 3 kat. Ve mavi de yarısı olacak. Bunların yarısı olacak. 1'in yarısı 1 bölü 2 olacak. O da doğru cevap A seçeneğindedir. Sevgili gençler bu şekilde direkt katsayılarına bakabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Geldik 10. soruya. Sevgili gençler 10. soruda güzel bir olasılık sorusu. Kare şeklinde bir kağıdın tamamı eş karelere ayrılıp bu eş karelerden bazıları maviye, kalanları ise kırmızıya boyanır.
Boyanan eş kareler kesilerek boş bir torbaya atılıyor. Torbadaki eş kareler 100'den az ve torbadan rastgele seçilen bir karenin mavi olma olasılığı 1 bölü 4'müş. Arkadaşlar mavi olma olasılığı 1 bölü 4 ise 4 taneden biri mavidir, 3 tanesi kırmızıdır. O zaman kırmızı olma olasılığı 3 bölü 4'tür. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Toplam 4 tane arkadaşlar. 4K varsa yani mavi sayısı 1K, o zaman kırmızı sayısı 3K diyebiliriz sevgili gençler. Diyor ki iki kırmızı kare torbadan alınıp maviye boyanarak torbaya geri atıldığında rastgele seçilen bir karenin kırmızı olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi tüm top sayısı 4'ün katı olacak. Arkadaşlar 4'ün katı ve karesel olacağına göre 16 tane olsun. O zaman 16 tane ise bunların 4'e bölersek arkadaşlar 4, 1 bölü 4'ü mavi olduğu için 4 tane mavi 12 tane kırmızıdır. Peki bu 12 kırmızı şimdi 16'da bu iki tanesini maviye boyuyoruz. 10 tane kırmızı kaldı. Yani kırmızı olma olasılığı sadeleştirirsek 5 bölü 8 olur. A şıkkı olur. Peki 16 tane değil de sevgili gençler ne yapalım biz? Gelelim biz 16 4'ün katı yine karesel olarak 36 tane olsun arkadaşlar. Eğer 36 tane varsa arkadaşlar bu 36'yı 4'e böldüğümüzde 9 tanesi mavi, 27 tanesi kırmızı olacaktır. Yine kırmızı olma olasılığı 36'da 2 tanesini arkadaşlar bunu maviye boyadığımız için azaltıyoruz. 25 oluyor. Demek ki 25 bölü 36 bu da var arkadaşlar. Yine 4'ün katı olan 64 tane olsun toplam. 64 tane varsa bunlardan 4'te 1'i 4'e böldüğümüzde 16 tane mavi, 48 tane de kırmızı vardır. O zaman kırmızı çıkma olasılığı yani bu 48 tane 64 tanenin 2 tanesini maviye boyuyoruz sevgili gençler. 2 tanesini maviye boyadığımız için 46 tane kalıyor. Kırmızı olma olasılığı 64 tek 46 olacaktır. Sadeleştirirsek 23 32 olacaktır. Demek ki bu da olur. O zaman olmayan hangisi olamaz? 11 bölü 16 olmuyor arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Umarım faydalı olmuştur sevgili gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşça kalın. Bu yıl artık LGS örnek soruları bitti arkadaşlar. 4 Haziran'da sınava gireceksiniz. Size başarılar diliyorum. Kendinize güvenin. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Takipte kalın.